da bir serzenişi var Sakarya tribünlerinin. Mirza, Kakuta yerden Benyader içeriye doğru bıraktı. Emre gol pozisyonu ve gol! Sakarya Spor'u oyunda tutuyor Emre. 83. dakika. Fark bireydi tekrar. Çok şık bir gol geldi. Emre'den Tekrar izliyoruz. İşte Mirza, Kakuta, tek top, Ben Yader. içeriye doğru Emre kontrol vuruş. Derslik okutulabilecek bir gol attı Sakaryaspor. Hazırlanışı itibariyle. Dört topta ceza alanının içine girdiler. Bir kontrol ve bir vuruş. Fark ikiye iniyor.